Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Böyle dediğinde beynine bir talimat gönderirsin ve evrene siparişini gönderirsin. Ve evren ve beynin sana ne getirir? Kendini kötü hissettirecek olaylar, durumlar yaşatmaya başlar ve kişileri getirir. Ve hayatın bir kısır döngüye dönüşür. Her gün kendini gerçekten kötü hissetmeye devam edersin. Peki ne yapacaksın? Bu düşünceleri, duyguları ve hayata olan bakış açını değiştirerek olaylara, durumlara ve kişilere karşı olan duygu durumunu düzenlediğinde, onları gözlemlediğinde, belki özel destek alarak onları kontrol etmeyi öğrendiğinde yansıman ne olacak? Kendini iyi hissetmeye başladığın için sana daha iyi hissettirilecek olaylar, durumlar yaratılacak ve kişiler hayatına gelecek. Dolayısıyla kendinin ne istediğinin